Stretching ve pasif soğuma egzersizde oluşan laktik asidi vücuttan uzaklaştırıp fiziksel uygunluğun artışında bizleri destekleyecektir. Evet sevgili öğrenciler, egzersizimizi sonlandırmadan önce kaslarımızı rahatlatabilmek için, vücutta oluşan asitleri dağıtabilmek için, yorgunluğumuzu uzaklaştırabilmek için stretching dediğimiz pasif şekilde soğuma hareketlerine geçiyorum. Bunun öncesinde karın hareketlerinizi, karın bölgenizi desteklemek için plank hareketleriyle ilk etapta bel stabilizasyonunu sağlamak için bu formda plank hareketlerini kullanabilirsiniz. Neydi? Büyük kaslardan küçük kaslara doğru çalıştırıyoruz. Bunun sebebi de egzersiz esnasında enerjimizi daha ekonomik kullanmak adına. Bilgimiz olsun. Soğumamız baştan ayağa şekilde başlıyor. Evet, öne doğru uzatıp bacaklarımız gergin, sırtımız yere paralel, ağrı sınırında bekliyoruz. Bacak kaslarımız, kalça, sırt kaslarımız aynı zamanda burada soğuma aktivasyonuna başlamış olmuş üzere. Evet. Sağ diz önde bükülü, sol ayak gergin arkada. Öne doğru uzandım. Parmak uçları karşıya bakacak ve topuklar yerde. Ağrı sınırında bekliyorum. Üst ekstremite 90 derece vertikal düzlemde konumlandırıyoruz. Değiştirdim diğeri. Evet, bacaklarımızı açıp aşağıya doğru uzanıp tekrar ağrı sınırında bekliyoruz. Tekrar sırtımız 90 derece açıyla yere paralel. Sağa döndüm. Sola döndüm. Evet. Bu soğuma egzersizlerini daha fazla uzatabilirsiniz. Egzersizin şiddetine ve sıklığına bağlı olarak arkadaşlar. Bu formda yapacağımız egzersizlerde unutmuyoruz. Nabız aralığımızı çok fazla aşağıya düşürmeden 45 saniye ve 1 dakika gibi dinlenme aralıklarıyla egzersizimizi destekleyebiliriz.